Selamlar dostlar, ne haber? Umarım keyfiniz yerindedir. Beni soracak olursa evet, tam olarak dönen ekran gibi hissediyorum. Dostlar, bugün yine bazılarının yapma dediği ama aslında kendisinin sürekli yaptığı bir konuyla karşınızdayım. VPN kullanımı. Dün Twitter'da dolaşırken bir tane habere denk geldim. Ulaştırma Bakanı Abdulkadir Uraloğlu çıkıp demiş ki özellikle gençler şu anda VPN kullanıyor. Yasal olmayan VPN kullanılmasını kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Bir de bunların üstüne çıkıp demiş ki 17 milyon IP adresini her gün düzenli olarak kontrol ediyoruz. Vay be. Ama bir dakika, şimdi burada sormamız gereken çok kritik bir soru var aslında. İnsanlar neden VPN kullanıyorlar? Cevap basit. Çünkü devlet sağ olsun sosyal medyayı, haber sitelerini, hatta bazen oyun platformlarını bile engelliyor. Hatırlayın mesela zamanında Twitter yasaklanmıştı, Instagram yasaklanmıştı, Facebook yasaklanmıştı, YouTube bile yasaklanmıştı. Hatta şu anda da birçok insan Discord'a, Wattpad'e, Roblox'a erişimde zorlanıyor. Ama tüm bu açıklamaların ardından bana kalırsa en komik olanı ne biliyor musunuz dostlar? İnsanlar bu platformlara giremezken veya zamanında giremiyorken, hatırlayanlarınız var mı bilmiyorum ama reisimiz çıkıp Instagram'dan hayırlı cumalar paylaşımı yapabiliyordu. Yani anladığım kadarıyla yasakları koyuyorlar ama kendileri VPN kullanıyorlar. Durum böyle olunca mesela insanlar tam olarak ne yapacak? Yani sürekli gelen yasaklardan bahsediyorum. Tabii ki de VPN kullanmak zorunda kalacaklar. Çünkü insanlar 2025 yılında özgürce bilgiye erişmek, haber okumak, sosyal medyada arkadaşlarıyla sohbet etmek istiyorlar. Ve şimdi de gördüğüm kadarıyla çıkıp diyorlar ki VPN kullanmayın. Siz uygulamaları yasaklamak yerine denetleseniz zaten bu insanlar VPN kullanmayacaklar. Ama yok abi, kolaylarına geliyor VPN kullanmayın demek. Ama bana kalırsa esas komedi nerede başlıyor biliyor musunuz? 17 milyon IP adresini her gün kontrol ediyoruz. Şaka gibi değil mi? Buradan Bakan Uraloğlu'na şunu sormak istiyorum. Hani 17 milyon tane IP'yi kontrol ediyormuşsunuz ya. O zaman bu dolandırıcılar, sahte hesaplar veya yasa dışı bahis siteleri internette nasıl hala daha varlığını sürdürebiliyorlar? Veya mesela bana her gün onlarca kişi mesaj atıyor. Abi sahte ihbarlarla ailemi arıyorlar. Kredi kartı bilgilerim çalındı. Yasa dışı bahis siteleri beni dolandırdı. E madem 17 milyon IP adresi kontrol ediliyor, hem de her gün ediliyor. Bunlar tam olarak nasıl fark edilmiyor? Tamam, sanırım birazcık daha basit anlatmam gerekiyor. Bana kalırsa evet, IP adresleri kontrol ediliyor olabilir ancak sanırım sadece muhaliflerin veya hükümete yakın olmayanların IP adresleri kontrol ediliyor. En azından kendi düşüncem böyle. Hatırlayanlarınız olacaktır mesela. Özellikle Twitter'da yanlış olmayan birçok haber sayfası veya Ekrem İmamoğlu gibi siyasetçilerin de hesaplarına erişim engeli getirilmişti. Yani evet, ortada bana kalırsa da bir kontrol var ancak bu kontrol kime var? İşte orası tamamen tartışmaya açık bir konu. Hatta belki de değil. Aklıma geldikçe gülesim geliyor. Instagram'a erişim engelliyken Erdoğan'ın yapmış olduğu şu paylaşım harbiden koparttı ya. Ama yok abi, günün sonunda halk VPN kullanmayın diye uyarılıyor. Çünkü anladığım kadarıyla zihniyet şu: biz yaparız, siz yapamazsınız. O yüzden de bana kalırsa ekran başına çıkıp hava yapmaya gerek yok. 17 milyon kişinin IP adresini düzenli olarak her gün kontrol ediyoruz falan filan, geçeceksiniz abicim bunları. Özellikle Twitter ve Instagram gibi birçok platformda her gün onlarca yasa dışı kumar sitesi reklamları yapılıyor mesela. Veya dediğim gibi insanlar hala daha sahte IP'lerle, sahte ihbarlarla uğraşıyorlar. Hani kontrol vardı? Hani halkın güvenliği önemliydi? Dediğim gibi bu açıklamalar bana kalırsa sadece biz sizi izliyoruz, ona göre dikkat edin demekten başka hiçbir şey değil. Ve oradaki biz sizi izliyoruzdaki biz onlar, siz de muhalif olanlar.
O yüzden de şu konuda her birinizle anlaşmak istiyorum. Halk VPN kullanmak istemiyor. Halk VPN kullanmaya mecbur bırakılıyor. Eğer devlet her platformu yasaklamasa, haber sitelerini sansürlemese insanlar zaten VPN kullanmayacaklar. Ama yok abi, her şey yasak, her şey kontrol altında. Ve insanlar bu sansürden kaçmak için VPN kullanıyor. Hatta kullanmak da demeyelim, mecbur bırakılıyor. Hani sorsan özgürlük var diyorlar ama o özgürlüğün çerçevesini tamamen kendileri çiziyorlar. Sonra da çıkıp VPN sakıncalı diyorlar. Ama kimse şunu sormuyor. İnsanlar neden VPN kullanıyor veya VPN kullanımı neden bu kadar arttı diye sormuyor. Ve bakın dostlar, bana kalırsa bunlar sadece birer başlangıç. Sansür devam ettikçe VPN'ler daha da yaygınlaşacak. Çünkü insanlar bilgiye, sosyal medyaya, özgürlüğüne ulaşmak istiyorlar. Ve bazıları da insanların bu isteğine duvar örmeye çalışıyor. Yasaklarla engellemeye çalışıyor. Ama denetleme yapılmadığı sürece, bu arada bahsettiğim denetleme gerçek bir denetleme, VPN kullanımının kolay kolay azalacağını zannetmiyorum. Ve lütfen artık çıkıp şey demekten vazgeçin. İzliyoruz, gözlemliyoruz. Hayır abi, ben bunları duymak istemiyorum. Ben artık şunları duymak istiyorum. İnternet çetesi çökertildi. İnsanlara sahte ihbar gönderen şu kişi bulundu. Her zaman söyleyecek onlarca sözünüz var ama gerçekten gördüğüm kadarıyla eyleme geçtiğiniz hiçbir zaman yok. Özgürlük sadece size verilen bir hak değil dostlar. Özgürlük aynı zamanda sizin almanız gereken bir şey. Ha bu noktada şunu da söylemek istiyorum. Belki merak edenleriniz vardır. Yani şu sorudan bahsediyorum. VPN yasaklanır mı? Bana kalırsa yasaklanacağını zannetmiyorum. Zaten reisin de telefonunda olduğu için lazım oluyordur.